Emeklilerin sıkıntıları bir hayli fazla. Emekli bu ülkede geçinemiyor. Emekli e, bu ülkeye emek verdi. Bu ülkeyi bu hale getirmekte büyük alın teri döktü. Bugün yetkililerin e, böyle sefa sürmeleri emeklilerin sayesinde ama emekliler sıkıntılarını bir türlü gideremediler. Yetkililerin sayesinde emekliler e, bırakın geçinmeyi, emekliler ölmemek için sürünüyorlar. Yani ölmemek için mücadele veriyorlar. Ölmemek için uğraşıyorlar. Yoksa geçinmeyi zaten emekliler unutmuşlar. Sadece e, boğazında bir kuru ekmek inse, bir de üstünde bir e, giysisi olsa, soğukta zaten sıkıntısını fazlasıyla çekiyor. Artık kışı nasıl atlatacağını şimdiden düşünüyor emekli. Yani emeklinin geçimi son derece sıkıntılı. Emekli bu ülkede e, üvey evlat muamelesi görüyor. E, emekliyi kimse e, sıkıntılarını görmüyor ya da görmemezlikten geliyor. Aslında görüyorlar, görmemezlikten geliyorlar. Emekli bu ülkenin üvey evladıymış gibi muamele görüyor. Ölüme terk edilmiş e, bu ülkede birileri varsa o da onlar da emeklilerdir. Yani e, zam verilmedi, sadece dalga geçildi. Yani emeklinin aklıyla dalga geçtiler. Biz işte sizinle dalga geçiyoruz. Sizi bu kadar, e, sizin bizim yanımızda, hükümetin yanında değeri bu kadar demek istediler. E, onun için biz zam kabul etmiyoruz. Hatta e, elimize gelirse biz şu, burada ben özellikle hatırlatmak istiyorum. Verdikleri o sadaka gibi iki milyar ya da bir milyar beş yüzü alsınlar, e, emeklinin sadakası olsun. Kendilerine harçlık olarak harcasınlar ya da çocuklarına, torunlarına harçlık versinler. Yani biz ona zam demiyoruz. Biz onlara emekliyle dalga geçmek diyoruz. Başka bir şey değildir. Böyle zam mı olur ya? Sen her şeye yüzde altmış, yüzde yetmiş zam veriyorsun. Emekliye yüzde on iki zam veriyorsun. Hani adalet, hani hukuk, hani bu ülkede bu e, ülkede hukuk, e, hukukun üstünlüğü vardı. Ha demek ki üstünlerin hukuku vardır. Hukukun üstünlüğü olsaydı emekli bugün bu halde olmazdı. Emekli de en az kırk milyar maaş alırdı. kırk milyar maaş aldığı zaman da, yani kırk bin lira aldığı zaman da e, rahat geçinmek değil de sadece sürünmemek olurdu eğer kırk bin olsaydı. Yoksa emeklinin rahat edebilmesi için en az e, altmış yetmiş bin lira maaş alması lazım. Çünkü emekli daha, mesela benim şu anda okuyan öğrencim var. Emeklinin kimisinin öğrencisi var, kimisinin daha bekar çocuğu var, kimisinin bakmakla yükümlü, yükümlü olduğu annesi babası var. Hasta, zaten emekliler hepsi hasta. Yani katkı payından kesiliyor, oradan kesiliyor, buradan kesiliyor. Buna biz zam demiyoruz. Bu buna biz buna e, Dalga geçmek diyoruz, başka bir şey değildir. Bir ülkede e, ihtişamlı binaları dikmek o ülkenin güzelliğini, o ülkenin adaletini göstermez. Bir ülkenin adaletli bir ülkede hukukun üstünlüğünün görülebilmesi için vatandaşının özellikle yıllarını vermiş emeklinin refahı göz önünde bulundurulur. Bugün emekli e, sadaka istemiyor. Biz sadaka istemiyoruz emekli olarak. Biz yıllarca verdiğimiz, ödediğimiz, devlete ödediğimiz primimizi istiyoruz. Bizim maaşımızda yıllarca kesilen o primimizi bize versinler. Biz zaten onlardan bir şey istediğimiz yok. Bizim primimizi de vermiyorlar. Primimizi verseler bize yeterlidir. Ama onu da vermiyorlar. Yani biz burada emekliyi e, bu hale getiren yetkililere şunu diyebilirim. Bu bize verdiğiniz on dokuz ya da yirmi yirmi beş milyarlık maaşla on gün geçinin. on gün geçinin, ben sizi göreyim. Bakalım on gün geçinebilir misiniz bu maaşla?